Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Murder Drones bölüm iki kalp atısını izleyeceğiz arkadaşlar. Ee, on sekiz dakikalık bir video. Baştan başlayalım. Şöyle kesin kısayım arkadaşlar. Türkçe dublajlı zaten. O kadar da olmasın. Benim sesimi bastırmasın.
Çöplüğe gitmesine daha fazla müsaade edemeyiz. Ayrıca onlarla evcilik oynamak için Peru nereden buldu ki? <laughs> Ürkütücü.
Oo. Bu kim o? Lakin gizemlerle başladık yine. Oha.
Ay!
Aa, aa, çok üzgünüm.
Sorun değil, önüme bakmadım.
Oha.
Aa, şey... Aa!
Kımılda hödü. Merhaba Tessa. Ah, hayır. Bir tane daha mı?
Oha. Nasıl? Ne oldu? Ha.
Wow!
Bruh.
En, bak bir şey buldum.
Bu tuhaf ve endişe verici.
Sen konuşma. Kesin siz hıyarların suçu bu.
O simge neyin nesi bilmiyorum. Otopsi yaparak öğrenelim mi?
Ne buldunuz?
Pilot şapkası taktığını biliyor muydun?
<laughs>
Pilot ben miymişim? Bu muhteşem! Kaza yapıp her şeyi batırdım. Uzay pilotu. Havalıymış. Dünyaya uçmak demişken tüm insanları katledelim kafası sizce de biraz eee, canice değil mi?
İnsanlar hafızanızı allak bullak edip sizi iletişimden mahrum buraya yolladılar. İzlerini örterek geçmişi silmeye çalışıyorlar.
Oha.
Aynı annemi de dünyadan sildikleri gibi.
Ya da işin aslını bilmiyorsundur. İnsanlar bizi bir sorunu çözelim diye yarattı. Peki senin hikayenin dayanağı ne? Hani senin halkın sütten çıkmış ak kaşık ya. <laughs>
<laughs>
Jay birilerinden emir alıyordu. Ama şuradaki radyodan değil. O zaman emir kimden nasıl gelebilir ki?
Hmm, katliam planımı zorlaştırmasana.
Katliam.
<laughs> Biraz devam ilerliyoruz. Ne oldu ilerleyen bölümlerde? Çok merak ediyorum.
Ee, ellerinden öper çünkü aman kimsenin başına bir şey gelmesin, güvenli değil. Ee, sen yaparsın. Ee, merdivenci başı beş bin.
En azından ışıkları kapama lütfen.
Aha. Biraz jumpscare geliyor acaba. Jumpscare iyice zaten. O ölmemiş mi? Katildir o galiba. Onun turbusu. What? What the fuck? Has bir şey diyeyim mi? Oh shit.
Bay Dorman, kızınız son zamanlarda...
Genç yaşta inanın.
Geri ver.
Benim suçum. Şey yani onun. Ben başlattım. Ayrıca çok aptalım.
Ozzy, kendine eş bulmalısın.
Birkaç kişi eş olmak istedi. Haberin olsun.
Kimse istemedi. Ucubenin tekisin.
Neyse ne, yellow seni.
Pek uyum sağlayamıyor. Pro
Yani ben belki...
Oha arkadaşlar.
Ay.
Maalesef bir sorunumuz var.
Neymiş o sorun?
Ay. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek si? En kankim. Hayatımı kurtardınız. Bakın bence koloni şu sürgün muhabbetleri hakkında ciddi falan değildi. Sadece kafaları karışmış. Özellikle de...
Topluma dönmek için fazla yozlaşmış olduğum konusunda mı? Düzelmem için çok geç.
Aslında yakın tarihte kaybolanlar ve arkadaşının cesedi hakkında. Silahını elime alacaktım ki bir anda nasıl desem ayaklandı ve gitti.
Geri mi dönsek? Kısa süreliğine.
<laughs>
Ne? Merdivenci başı beş bin? Sen orada ürk... Olur.
Hmm.
Oh shit.
Şahane karakter oyunculuğu yapmak ben.
Geliştirmek, oyunculuk yapmak biz pratik.
<laughs> Biz canavarız.
Oh shit. Bu değişik böyle. Bu değişik böyle.
İçeri geçin sizi şapş. An nerede? Çünkü bu... <laughs> Iy, alışılmadık.
Veli toplantısındaymış. Sen
İyiyim. Sormayı
Oh shit.
Şimdi kötü ebeveynlik yaptığımı mı düşünüyorsun ha? Onu sadece bir kere ölüm...
Nerede? Espri buydu zaten salak. O kız. Çok güzel, baksana. Onu içeri alacağım.
Hı.
Ürpertici bir havası var. Baksana Z. Bu şey de ne?
Hey, bu senin şu özel gözün değil mi?
Onun kafanı tekrar çıkarabilmenle bir ilgisi var mı acaba?
<laughs> Onun nasıl olduğunu düşünmemeye çalışıyorum.
Demek yeni madde yoktan var edilemiyor. Alınan hasar çok fazlaysa bu çözücü daha fazla madde toplayabilmek için yapılmış otomatik bir pro...
Bu arada o o o beni düşündüm fazla.
Ya ben de Ninja Yıldızı istiyorum.
O
İyi misin?
Ah, şunu sorma. Testere zamanı.
Aynen öyle.
Evet ve merhaba. Bu benim Ted. Aa, bir konum alabilir miyim? Duydum ki dişçi mekanı, ben oturdum dişçi mekanında. Dişiniz için buraya gelin.
otuz bir şey salaklar ya.
Başarısız bir denemeydi Jay. Sen niye bu kadar...
Harika! Harika görünüyorsun Jay.
Yo yo arkadaşlar durun, benim. O elindeki bir...
Ninja yıldızımı.
Ah, ah, beni tekrar kurtardınız, sağ olun. Haftaya partime davetlisiniz gençler. Kankalarıma özel.
Takviminiz doluydu zaten. O yüzden her neyse ezikler.
Senin sesine ne oldu Jay?
O, C burada değil. Bize verilen emre göre bu kullanıcıyı yenilemeye çalışıyoruz.
O zaman sen programsın ha?
Aslına bakarsak siz bizim şirin kuklalarımızsınız. Hatırlamamanız gerçekten çok kırıcı.
En... Annemin hologramı ne iş?
Açıklamaktansa göstermek daha verimli olacaktır.
Hadi oradan.
Adi ama aptalca bir seçim. Şimdi yapacağımız şey seni şoke edecek.
Yok, dur!
Hoşça kal babası.
Ne?
Büyük hasar.
Uzi, ateş et ya da bana ver.
Başarısız atış. Açlık.
Uzi, iyi misin?
Hayır.
Kandırıldın sazan. Sonun geldi. Şanslısın, çok açım. Hadi bakalım şimdi mideme. Aa, lütfen vurma. Hey, onlara ihtiyacım vardı.
Bu ultinin sesi. Yok. Oo, çok iyi bir patlama.
Az önce yaşananların hangisi gerçekti?
Tamam.
Sinsi, sinsi. Sinsi de sinsi. Ezikler beni görmedi. A. A. A, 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 A.
Orası.
Oha.
Siz nesiniz böyle?
Hı. Hı.
Uzi! Burada ne arıyorsun?
Hı. Gerçekten. Aga be. Aga be. E, bu bölümde burada bitecek. Kısa bir bölüm oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu bak. Bu ne?
Çok güzel, baksana. Onu içeri alacağım. Tanrım, özür dilerim endüstriyel gücün hayaleti veya ruhu, sakin ol.
<laughs> Çok oldu. Ben ona güvenmedim bence bak. Bu güzel.
Normalde de senden nefret ediyorum ama şimdi daha çok. Beni niçin cezalandırıyorsun?
Hı. Aga be, hepsi ayrı bir yerde. Hepsi bir ayrı yerde. Ve bugünlük de videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bu kadar yani, video paylaşmayı da yorum atmayı yorumunuzu bekliyorum. Yorum atın arkadaşlar. Konuşalım isterseniz. Şimdi ben birkaç video daha çekip şey yapacağım. E, stoklayacağım. Bu da stok videolardan birisi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.